Eğer Pallavi bu kapıdan girerse beni, kocanı sonsuza kadar kaybedeceksin Şarda.
Baba ne yapıyorsun?
Ne yaptığımı biliyorum. Bunun arkasında bir sebep var. Yaptığım şeyde de gayet haklıydım. O yüzden geri gelmeni rica ediyorum. Yaşadığım sürece Pallavi'nin hayatımıza geri dönmesine izin vermeyeceğim.
Beni kendini öldürmekle mi tehdit ediyorsun? Beni sonsuza dek terk edeceğini söyleyerek mi yapıyorsun bunu hem? Böyle mi diyorsun bana? Bu nasıl bir gelenek? Erkekler bizi evlilik bağımızla tehdit ediyor. Ölümleriyle kendi istek ve beklentilerimizle ölüyor. Bu adamlar neden şunu anlamıyor? Biz kadınlar evli olmayınca ölmüyoruz. Kendimize ait bir kimliğimiz var. Bunların hepsini Pallavi'den öğrendim. Bağımsız olmak ve kendine ait bir kimliğinin olması için mutlaka kocanın desteğine ihtiyacın yoktur. Eskiden bunu şevkle taşırdım. Benim gururumdu. Kendime saygımdı. Ama kocam onunla ayaklarımı zincirledi. Keşke bu adamlar da evlilik sembolü taşısa. Sadece bir tane. Belki bize de onların aklını başına getirmede yardımcı olabilirdi. Bir kadın çocuğuyla evliliği arasında seçim yapacaksa çocuğunu seçmek zorundadır.
Milind, abini iyi tanırım. Böyle bir şey yapmayacak. Eğer abartır da aptalca bir şey yaparsa ambulansı ararsınız. Çünkü çocuğumun bana daha çok ihtiyacı var.
Kirti, bu saatte nereye gidiyorsun?
Anne, Krishna aradı. Vijay amca Pallavi'yi evden kovmuş.
Ne? Ama neden?
Bilmiyorum. Eminim Raghav bir şey yapmıştır.
Raghav ha? Yine yapacağını yaptı.
Anne, Pallavi'yi arayacağım. Şarda teyze de onu arıyor. Sanırım Pallavi'nin nerede olabileceğini biliyorum.
Anne.
Pallu, burada ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun söyle.
Anne, nereye gideceğimi bilemedim. Babam beni evden attı. Nereye gidebileceğim konusunda bir fikrim yoktu anne. Ben de buraya geldim.
Pallu, özür dilerim Pallu.
Hayır.
Özür dilerim, onu durdurmalıydım. Buraya gelmene izin vermemeliydim.
Senin üzerine yemin ederim. Ben bir şey yapmadım anne.
Pallu, Pallu. Mecbur değilsin kızım. Bana kendini kanıtlamak zorunda değilsin. Sana güveniyorum. Yanlış bir şey yapmadığını ve yapmayacağını biliyorum.
Hadi, lütfen bizimle eve gel. Babamla konuşacağız.
Hayır Nikil. Ben masumiyetimi kanıtlayana kadar geri gelmeyeceğim.
Bu kadar inatçı olma. Başka ne yapacaksın? Hem, hem bizi ailen gibi görüyorsun değil mi? He? Senin baban hiç iyi bir dinleyici olmadı ama bir ders alacak. Eve gel kızım hadi. He? Gel.
Hayır anne. Seninle gelemem. Ben bunu yapamam. Raghav...
Sorun değil. Arkadaşın olarak buradayım. Raghav'ın kardeşi olarak değil.
Raghav tüm bunları söyleyebildi. Çünkü ben bir kadınım. O sanıyor ki ben kimsesiz ve yalnız biriyim. Bu kadar insanın önünde saçma sapan şeyler konuştu. Ama kimse ona tek kelime bile etmedi. Babam beni evden kovdu. Mansi, Mansi bana bakmadı bile. Neden? Çünkü ben bir kadınım. Öyle değil mi? Bir kadının değeri tek bir dedikoduya bakıyor sadece. Neden anne? Bir kadın neden her zaman savaşmak zorunda kalıyor? Neden anne? Kadın, kadın olmak mı yanlış bir şey?
Hayır.
Hayır. Eğer eve dönersem, o, o, o zaman belki birkaç ay sonra insanlar tüm bunları unutacak, hayatım normalleşecek. Ama kendimle yüzleşmeyi başaramam o zaman. Ailesine kalkan olan Pallavi bugün onuru için savaşmazsa o zaman o asla bağımsız olamayacak. Bu yüzden suçsuz olduğumu kanıtlayana kadar geri gelmeyeceğim asla.
Ama nerede kalacaksın?
Benimle kalacak teyze. Evet Pallavi. Annem ve ben yanındayız senin.
Hayır. Pallavi. Ben, ben sensiz yaşayamam. Olmaz kızım. Eve gel. Hadi gidelim. Hadi, hadi.
Hayır anne. Benimle başım dik yürümemi istiyorsun değil mi? Benim onurumla yaşamamı istiyorsun.
Evet.
O zaman bu savaşı vermeme izin ver anne.
Hayır.
Hayır.
Hayır Pallavi.
Sen eve git. Eve git. Burada durursan babam endişelenmeye başlar. Babamın, babamın yanına gitsen. Anne, ben Kirti'nin evinde kalacağım.
Kirti, sana çok teşekkür ederim. Yengeme çok iyi bak, olur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.